Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, daha önceden de benzer video çekmiştik dropshipping hakkında. Dropshipping'de hangi durumlarda KDV'li fatura almalısınız, hangi durumlarda KDV'ye ihtiyacınız yok gibi böyle karışık gibi gözüken konuları biraz daha sizler için basitleştirmeye çalışacağız. Öncelikle dropshipping nedir? Çok kısa özetleyeyim. Yani bir shipping, yani transfer, bunu transit ticaret de deniyor. Bunun Türkçe karşılığı. Diyelim ki normalde siz iki tane bir tedarikçiden mal alıyorsunuz. Tedarikçiden mal aldığınız zaman kendinize deponuza alıyorsunuz malı. Sonradan müşteriye gönderiyorsunuz. Dropshipping'de işte adı üstünde bir tane shipping'i ortadan kaldıran bir unsur. Yani drop ediyorsunuz. Bir ship ortadan kalkıyor. O ship de hangisi? Müşteriden kendinize almadan direkt tedarikçinizden müşterinize malı göndermek. Buna dropshipping deniyor. Peki bunda KDV veya faturalaşma konusu nasıl olacak? Normalde arkadaşlar siz diyelim ki Çin'den bir tedarikçiniz var, üretici. Müşteriniz de Türkiye'de ve siz bunu dropshipping olmasaydı, yani bir tane shipping'i drop yapmasaydık nasıl yapacaktınız? Mal Çin'den sizin deponuza gelecekti. Deponuza geldiği zaman gümrükte işlem yapacaktınız. Gümrükte bu malın ÖTV'sini ve KDV'sini Maliye Bakanlığı'na ödeyecektiniz. Deponuzda gelen, müşterinizden gelen siparişlerinizde kendi deponuzdan faturasını keserek ödeyecektiniz. Yani buradaki örnekte müşteriniz Türkiye'de ve siz normalde Türkiye'ye ne yapıyorsunuz? Malınızın cinsinin KDV'sine göre 100 liralık bir satış fiyatınız varsa 100 lira artı KDV ile müşterinize satacaktınız ve o müşterinizden aldığınız KDV'yi ertesi ay vergi dairesine ödeyecektiniz. Yani 100 lira örneğinde olduğu gibi 20 lira aldığınız müşteriden KDV'yi emaneten bir KDV'dir o. O sizin satış fiyatınızda üzerine koymanız gereken, eğer koymamışsanız maliyetinizi ve karınızı ona göre hesaplamanız gereken bir rakam. Eğer satışlarınızı Türkiye içerisinde yapıyorsanız, yani tekrar söylüyorum, satışlarınız Türkiye içerisinde bir müşteriye oluyorsa burada KDV var. Yani KDV, her ülkenin KDV'si de aynıdır. Her ülkedeki KDV'ler Kendi ülkesi içerisindeki teslimatlar, satışlar için geçerlidir. Teslimatları özellikle üzerine vurguluyorum. Satışı yaptığınız, faturalandırdığınız kişi, ödemeyi aldığınız kişi manasına bakmayın. Teslimatı hangi ülkede yapıyorsunuz? Odur. Her ülkede bu KDV oranları değişebilir ama teslimat esaslı gitmektedir. Yani malı hangi adreste teslim ediyorsunuz? Şimdi örneğimize hızlı bir şekilde geri dönersek, normalde siz Çin'den bir malı almış olsaydınız gümrükten geçecek, KDV ve ÖTV ödeyecektiniz ve ondan sonra da müşteriniz Türkiye'de olunca sattığınızda da artı KDV ekleyecektiniz. Peki nasıl olacaktı bu? 20 lira artı KDV 20 lira müşteriden tahsil ettim. Ben ertesi ay vergi dairesine 20 lira ödemeyeceğim. Neden? Çünkü malı Çin'den aldığım zaman ödediğim KDV, gümrükte ödediğim KDV diyelim ki 15 lira. 15 lirayı sattığım KDV'den düşüyorum. Yani 5 lira ödüyorum. Yani aradaki farkı ödüyorum. Peki dropshipping nasıl olacak? Yine aynısı, Türkiye içerisindeki bir satış yaptığınızı düşündüğünüz zaman dropshipping'de de bu Çin'den gelen faturaya sanki gümrükte ödüyormuş gibi iki nolu KDV deniyor buna. Yani sorumlu sıfatıyla sorumluluğu siz üstleniyorsunuz ve KDV'yi hesaplayıp devlete önce ödüyorsunuz. Ertesi ay aynı gümrükte öder gibi ertesi ay devlete ödüyorsunuz. Burada biraz daha avantaj şöyle: normalde malı gümrükten çekerken bu KDV'yi ödeyecektiniz. Bu iki nolu sorumlu sıfatıyla KDV'de bir ay sonra ödüyorsunuz. Müşteriden tahsil ettiğiniz KDV'yi de bir ay sonra ödüyorsunuz. Yine aynı örnekte 5 lira hesapladınız KDV'yi. 20 lirada müşteriden tahsil ettiğiniz KDV'sini bahsediyorum. 5 lira ertesi ay devlete ödüyorsunuz. Yani önce malın tüm bedelinin KDV'sini ertesi ay ödüyorsunuz. Sonra sattığınız kısım neyse, 100 liralık sattınız 20 lira, 200 liralık sattınız 40 lira, %20 KDV olursa diye söylüyorum. Peki kısaca müşteri Türkiye'de değilse Çin'den malı tedarik edip Amerika'daki bir müşteriye göndereceksiniz. Aynı birinci örnekte olduğu gibi malı Çin'den tedarik etseydiniz yine burada KDV ödeyecektiniz. Ama Amerika'ya ihracat yaptığınız zaman, Amerika'ya ihracat yaptığınızda zaten KDV'siz kesiyorsunuz faturayı. Dolayısıyla burada Dropshipping'de gelen şeyde de malı zaten Türkiye'de satmayacağınız için bununla ilgili iki nolu KDV'yi de ödemeden sadece alış faturasını tedarikçiden alarak satışınızda da KDV yok. İkisi arasındaki herhangi bir KDV söz konusu olmuyor arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Dropshipping'deki KDV ve faturalaşma konusunu güzel bir şekilde özetlemiş olduğumuza inanıyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ki videolarımızdan sizler de yararlanmış olun.